Genel Başkanımız Profesör Doktor Sayın Ahmet Davutoğlu ve çok kıymetli eşi Sayın Zahre Davutoğlu teşrif etmişlerdir. Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım, şerefler verdiniz. Onur Bey rica ediyorum. Basının fotoğraf ve görüntü alma işlemi bittikten sonra programımıza başlayacağız.
Başkanlarımız, ilçe başkanlarımız. Ben de öncelikle Denizli ilimizin kongresinin başta Denizli'mize, teşkilatımıza ve ülkemize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Bizlere bu görevi tevdi eden çok değerli delegelerimize de ayrıca teşekkür ediyorum divan adına.
Sizleri Sayın Genel Başkanımızın şahsında Denizli İl Teşkilatı olarak saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Birinci olan kongremize hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz. Tabii Sayın Genel Başkanımız varken bize çok fazla söz düşmez. Madem inanmışlarla yol yürümek varken görünmeyenlerin, inananların görünmez ordusu var derler. Ben de sözü o şekilde başlayayım. Bizim en büyük silahımız bilgi, hasreten sevgi, desteğimiz de, gücümüz de sizlerin desteği. Geçen sene 2020 yılının pandemi başladığı süreçte görevi devraldık. Tabii pandemi kurallarına göre çalışmalarımızı yürüttük. Esas büyük çalışmamızı 2021 yılında devam ettirdik. Teşkilatlanmaları bitirdik. Kongrelerimizi yaptık. Tabii ülkemizin geçtiği bu zor günlerde biz de elimizi taşın altına koyduk. Temiz toplum, temiz siyaset dedik. Yolsuzluğu, yoksulluğu, yalanı 3Y ile gelenler bitiremediler. İnşallah devlet tecrübesiyle bizlerin lideri olan Sayın Genel Başkanımızın şahsında biz de bu işleri hep beraber el birliğiyle yapacağız. Zor bir süreçten geçiyoruz. En büyük sıkıntımız millet olarak aslında birlik ve beraberliğimizin bozulması.
Vatan kılınmasındaki öncülerimiz Mehmet Gazi'nin, Fatma Yıldız'ın, Anadolu'da kurulan devletimizin cihan devleti haline geldiği dönemdeki manevi öncüsü Merkez Efendi'nin ve Anadolu'muz düşman işgali altına girmişken İstiklal bayrağını ve Kuvayi Milliye bayrağını yükselten Ahmet Hulusi Efendi'nin diyarı, Yiğitler diyarı, Denizli'nin yiğit evlatları.
Saygıdeğer divan, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, değerli basın mensupları, bizi ekranları başında izleyen çok değerli gelecek gönülleri, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi aziz Denizli'mizin, güzel ülkemizin üzerine olsun. Birinci, olağan Denizli Kongremiz hayırlara vesile olsun. Sayın Cumhurbaşkanı, aslında tabii Cumhurbaşkanı demek orada doğru değil çünkü bir parti genel başkanı olarak konuşuyor. Maalesef bu vasıflar hep karıştı. Şöyle dedi, biz Anadolu'yu gezerken muhalefet liderleri evlerinde bir odadan diğer odaya gitmekle meşguller. Sayın Erdoğan bir hayal aleminde yaşıyor. Gerçeklerden tamamıyla kopmuş görünüyor. Sayın Erdoğan korumalarıyla belli sokaklarda büyük konvoylarla gezerken biz herhangi bir özel tedbir olmaksızın halkın arasındayız. Çok açık iki gerçek var. Bir, bu iktidar gidecek. Bu iktidar gidecek. İkinci gerçek de biz geleceğiz. Gelecek Partisi'nin yönetecek. Biz geleceğiz. Bu öylesine bir kıskançlık ve vatan satında dolaşmamız öylesine bir karşı tepki oluşturuyor ki hepsi bir telaş içindeler. 30 yılı aşkındır, nerede 25 yıllık bir genel başkanlık dönemi var Sayın Bahçeli'nin. Siyasetteki varlığı herhalde yarım asra yaklaşıyor. Biz de akademik hayattayız, siyasetteyiz. Şimdi Allah aşkına milletin önünde cereyan ediyor. Kimin diline ne veriyor? Sayın Bahçeli'nin yüzünü son olarak mütebessim bir şekilde kim gördü? Gören oldu mu? Hiç tebessüm ettiğini gördünüz mü Bahçeli'nin? Dilinin ucundan hiç muhabbet sözcüğü döküldüğünü gördünüz mü? Hiç insanlara sevgiyle baktığını, sokakta yürüdüğünü, birine selam verip birinden selam aldığını, dilinden bir şiir, dilinden güzel bir söz, dilinden hikmetli bir söz çıktığını gördünüz mü? Sayın Bahçeli'nin karakteri şudur. Donuk bir yüz, nefret dolu bir söz. Başka bir şey yok Bahçeli'de. İnsanlarla konuşurken bile donuk bir şekilde bakar. Konuştuğu zaman da ikili ilişkilerine gizlediği nezaketi aşarak en ağır ifadelerle nefreti, öfkeyi kendi düsturu eyler. Milletimiz bizi de tanıyor. Biz ise bütün vatan satında mütebessim başbakan olarak bilindik. Güler yüzümüzle tanındık. Çocukla çocuk, büyükle büyük olmamızla bilindik. Sayın Bahçeli önce bunları bilmesi gerekir.
Ve buradan hareketle sormak gerekir. Diyarbakır bizim aziz bir vilayetimizdir. Diyarbakır diyene de saygı duyarız, Diyarbakır diyene de saygı duyarız, Ahmet diyene de saygı duyarız. Önemli olan o toprakları sevmek. Sayın Bahçeli, sana soruyorum. Son olarak ne zaman bir Diyarbakırlı, hadi Diyarbakır diyelim, Diyarbakırlı bir çocuğun başını, saçını okşadın? Ne zaman Diyarbakırlı bir gencin derdiyle dertlendin? Ne zaman Diyarbakır'a gidip de Ulu Cami'nin önünde milletin birliğinden bahsettin? Benim doğduğum yerin adı, tarihi adı Pirler Kondu'dur. Cumhuriyet döneminde Taşkent'e çevrilmiş. Niye çevrilmiş biliyor musunuz? Aynı böyle bir yaklaşım. Bugün Taşkent'i de benimsiyoruz. Birileri pir ifadesinden korkmuş tek parti döneminde. Pir kimdi biliyor musunuz? Benim Türkmen Obası'nda, Toroslar'da pir dedikleri Hoca Ahmet Yesevi'ydi. Horasan'dan gelip Toros dağlarına konan Hoca Ahmet Yesevi'nin torunları Pirler Kondu demişlerdi. Ve bana da Ahmet İsani dediler Hoca Ahmet Yesevi'nin adına hürmeten. Çünkü Hoca Ahmet Yesevi Ahmet İsani olarak bilinir. Biz isimlere değil manalara bakarız.